Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda cümle çeşitlerinden yapılarına göre cümlelere, basit cümleleri açıklayarak giriş yapacağız. Cümlede yapıyı belirleyen yargı sayısı ve bunların birbiriyle bağlanış biçimleridir. Cümle yapısını belirleyebilmek için temel ve yan yargının ne olduğunu bilmemiz gerekir. Öncelikle bu iki kavramın üzerinde duralım. Temel yargı ya da diğer bir deyişle temel cümle dediğimiz şey cümlenin yüklemidir. Örneğimize baktığımızda cümlenin yüklemi parlıyordu. Aynı zamanda cümlenin temel yargısı, yani aslında temel cümledir. Yan yargı ya da diğer bir deyişle yan cümle dediğimiz şey ise yüklemi çeşitli yönlerden tamamlayan fiilimsi ya da çekimli fiille kurulan cümleciklerdir. Ekranda gördüğünüz erken kalkan yol alır cümlesinde biri fiilimsi, biri çekimli fiilden oluşmuş iki tane yargı bulunmaktadır. Erken kalkan an, en sıfat fiil ekini almıştır ve dolayısıyla cümlede yan yargı yani yan cümledir. Çekimli fiil almış olan yol alır ise cümlenin yüklemidir ve dolayısıyla cümlede temel yargı yani temel cümle görevinde kullanılmıştır. Yan cümle temel cümlenin her zaman bir ögesi konumundadır arkadaşlar. Buradan da yola çıkarak erken kalkan yol alır cümlesinde yan cümle olan erken kalkan ifadesinin temel cümlenin öznesi görevinde olduğunu söyleyebiliriz. Arkadaşlar yapılarına göre cümleleri basit cümle, birleşik cümle, sıralı cümle ve bağlı cümle olmak üzere 4 grupta inceliyoruz. Bu videomuzda sadece basit cümlenin açıklamasını göreceksiniz.
Yapılarına göre diğer cümle çeşitlerini bundan sonraki videolarda bulabilirsiniz. Şimdi basit cümlenin ne olduğuna bakalım. Basit cümle içerisinde tek yargı, tek fiil, dolayısıyla isim veya fiil cinsinden tek yüklem bulunan cümledir. Bu cümleler başka bir cümleye bağlanmaz, yani bağımsız cümlelerdir. Tamamladığı ya da onu tamamlayan bir yan cümlecik de bu cümle türünde bulunmamaktadır. Örneklerimize baktığımızda birinci cümlede seviyorum, ikinci cümlede ilgi duyardı, üçüncü cümlede olmuştu kelimeleri cümlelerin yüklemi görevindedir. Dolayısıyla bu cümlelerde yüklem haricinde herhangi bir çekimli fiil ya da fiilimsi yer almadığını görmekteyiz. İşte bu sebepten bu cümleler basit cümle olarak değerlendirilebilir. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Ancak yapılarına göre cümleleri anlatmaya devam edeceğim. Videoların PDF bağlantısına açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde tekrar görüşmek dileğiyle.